Türk bilim insanları koronavirüsle mücadeleyi bir adım öteye taşıyacak. Üç boyutlu yazıcıyla üretilen ara parçayla bir solunum cihazı birden fazla hastaya yetebilecek.
Mühendislik hesapları yapılmak suretiyle ve testleri yapılmak suretiyle bir cihazı iki kişiye, üç kişiye, hatta dört kişiye kullanabileceğimiz bir aygıtlar silsilesi oluşturduk.
Türk bilim insanları geliştirdi. Bir solunum cihazı birden fazla hastaya yetecek. Koronavirüsle mücadele güç kazanacak. Koronavirüsle mücadelede kullanılmak üzere bir solunum cihazının birden fazla hastanın ihtiyacını karşılamasını sağlayan ara parça tasarlandı. Gülhane Medikal ve Tasarım Üretim Merkezi'nde üretimi yapılan solunum cihazı aparatı ile ilgili bilgi veren Profesör Doktor Cevdet Erdöl, deneysel yapılan çalışmanın tasarım ve üretimlerini yaptıklarını açıkladı.
Yoğun bakımlardaki bir makineyi birden fazla hastaya nasıl kullanabiliriz diye dünyada bir çalışma başlatılmıştı. Biz de deneysel olarak yapılan bu çalışmaların e, habercisi olarak, haberini alarak kendimiz bu konuda ne yapabiliriz diye kendi tasarımlarımızı ve üretimlerimizi yaptık.
Seri üretim içinse hazır olduklarını söyledi.
Biz bu üretimi yapmaya ve Bakanlık, Sağlık Bakanlığımıza e, yani tabii ki bilabedel ücretsiz olarak vermeye hazır olduğumuzu ifade etmek isterim.
Profesör Doktor Simel Ayyıldız da ölümcül virüsün salgınında durumun ciddileştiği ülkelerde bir solunum cihazının birden fazla hastada kullanılma ihtiyacı olduğuna dikkat çekti.
Sayın Bakanımızın e, talimatıyla şu anda solunum cihazı üretiliyor ülkemizde. Çok şükür ülkemizde şu an böyle bir ihtiyaç yok ama ilerleyen dönemde bir ihtiyaç olur ya da bizden böyle bir ihtiyaç talep eden bir yerler olursa diye biz de Sağlık Üniversitesi Gülhane Medikal Tasarım Üretim Merkezi olarak e, kendimiz tasarladığımız e, solunum cihazının birden fazla hastada kullanabileceği bir e, splitter ürettik. Yani solunumu, e, havayı bölücü bir materyal ürettik.